Bir madde değişik ısı ortamlarında değişik sıcaklıklarda olur. Bu bir cismin sıcaklığını ölçme olanak ve ihtiyacını doğurur. Cisimlerde bulunan ısı enerjisini kalorimetre dediğimiz aletlerle ölçeriz. Kalorimetre iç içe geçmiş iki kaptan oluşur. İki kabın arasında bir boşluk vardır. Bu boşluk bir kaptaki ısı enerjisinin ölçümlemeyi etkilememesi için bırakılmıştır. Isının ışıma yoluyla kaybını önlemek için kabın yüzeyi gümüşle kaplanmış ve kaba tam bir parlaklık kazandırılmıştır. Vücut sıcaklığını saptamak için termometre ya da yaygın deyişiyle derece kullanırız. Isı enerji birimi 1 gram suyun sıcaklığını 1 derece artıran ısı enerjisi olan kaloridir ve cal olarak gösterilir. 1000 kalori 1 kilo kaloridir. 1 kalori 4,18 jüle eşittir.